Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol yeşillikli ve gerçekten de çok lezzetli bir kısır tarifiyle geldim. Yapım aşaması bildiğiniz kısırlardan biraz daha farklı. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Kısırı yapmaya öncelikle bulgurunu ıslatmakla başlıyorum. Bunun için bir kasenin içerisine üç su bardağı dolusu köftelik bulgur ekliyorum. Ve daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı sıcak su değil normal içme suyu ekliyorum. üç su bardağı köftelik bulgur için bir buçuk su bardağı su kullandım. Eğer sizler daha az ve daha çok yapacaksanız buna göre ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Bir kaşıkla şöyle biraz karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp yaklaşık on dakika kadar bulgurlar şişene kadar beklemeye alıyorum. Evet, ısladığım bulgur şişerken ben de bu arada kısır için kullanacağım yeşillikleri hazırlıyorum. Evet, dediğim gibi bugün sizlere bol yeşillikli kısır hazırlıyorum. Bir tepsinin içerisine altı dal ince ince kıydığım marulu ekledim ve bir mor lahanayı dörde böldüm ve bir çeyreğini ince ince kıydım ve ekledim. Daha sonra kabuklarını soyduğum, rendelediğim havucu ekliyorum. Saplarını çok kesmedim, yarım demet ince ince kıydığım maydanozu ekliyorum. Maydanozun ardından dört dal beyaz kısımlarını çıkardım. Sadece yapraklarını kullandım. Taze soğanı ekliyorum. Bu şekilde kısırımızın yeşillikleri hazır. Evet, yaklaşık on dakika beklettiğim bulgurlar istediğim gibi şişmiş ve bir kaşıkla şöyle biraz karıştırdıktan sonra yoğurma leğeninin içerisine alıyorum. Köftelik bulgurları yoğurma leğeninin içerisine aldıktan sonra baharatlarını ekliyorum. Evet, bir adet yemeklik doğradığım kuru soğan ekliyorum.
Ben yeşil soğanın beyaz kısımlarını eklemediğim için bir adet kuru soğan ekliyorum. Eğer sizler beyaz kısımlarını ekleyecekseniz kuru soğan eklemenize gerek yok. Kuru soğanın ardından ince ince kıydığım iki diş sarımsağın ardından baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı isot, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve üç çay kaşığı tuz ekledim. Daha sonra iki yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekledim ve yarım limonu da dilimleyip içerisine ekledikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Limonun kabuklarıyla birlikte yoğurursak gerçekten kısırımıza ayrı bir lezzet veriyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Biz acı sevdiğimiz için baharat miktarını, acı miktarını biraz fazla ekledim. Eğer sizler acı tüketmiyorsanız baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, çiğ köfte yoğurur gibi yaklaşık beş dakika kadar yoğuruyorum. Evet, yaklaşık beş dakika kadar yoğurduktan sonra eklediğim limonun kabuklarını çıkartıyorum. Limonun kabuklarını çıkardıktan sonra yarım su bardağı nar ekşisi ve yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Kısır, nar ekşisi bol, zeytinyağı bol gerçekten çok lezzetli olur. Ama eğer gözünüze fazla gelirse dediğim gibi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Nar ekşisi ve zeytinyağını da ekledikten sonra şöyle bir dakika kadar yoğuruyorum ve daha sonra yeşilliklerini ekliyorum. Yeşilliklerini de ekledikten sonra homojen bir kıvam alması için yeşillikleri çok öldürmeden karıştırıyorum.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra kısırımız servise hazır. Evet, gerçekten kısır marulla, turşuyla, yeşillikle muhteşem oluyor. Çay saatlerinin vazgeçilmezi kısır bu şekilde hazır. Gerçekten bir kere bile olsa bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. İnanın her zaman yapmak isteyeceksiniz. Ben ne yaparsam yapayım kısırım istediğim gibi olmuyor, kıvamı tutmuyor. Bu tarif gerçekten tam sizler için. Videolarımda tarifleri elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama olur ki aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlarda belirtin. İnanın gördüğüm anda dönüş yapıyorum. Evet, turşuyla, limonla, nar ekşisiyle gerçekten nefis bir lezzet. Tariflerimde kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Siz kısırın güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim.
Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.